Sakarya'da kurulan kuş pazarında kuş severler tarafından satışa sunulan güvercinler ve tavuklar büyük ilgi gördü. Serdivan ilçesi Şeker Fabrikası kanal boyunda her pazar geleneksel olarak kurulan kuş pazarında sabahın erken saatlerinde pazardaki yerini alan kuş ve tavuk satıcıları adeta bayram yaptı. Güvercinler ve tavuklar kısa sürede tükendi. Kuş ve tavuk satıcıları satışlardan oldukça memnun. Onların yetkililerden bir isteği var. Daha modern bir pazar.
Abi işler Allah'a şükürler olsun çok iyi. Bir şeyler yaptık işte, verdik.
Kaç güvercine geldin sabahleyin buraya?
Vallahi sabahleyin abi herhalde 60-70 tane güvercinle geldik.
Bugün yok sattınız yani.
Yani bugün yok sattık derken işte ekmek paramızı çıkardık diyelim.
Ne kadar kazandınız bugün?
Vallahi ne kadar kazandık? Abi işte 15 liraya taneden verdik, 10 tane versek 150 lira yapar.
Ekmek parası çıktı.
Çıktı. Yeter. Allah bereket versin.
Tavuk satıyoruz.
Tavuk.
Evet.
Nasıl yani satışlar iyi miydi?
Allah şükür diyelim.
Nereden getiriyorsunuz tavukları?
Karapüçek.
Kendiniz mi besliyorsunuz bunları?
Yok, alıp satıyoruz.
Alıp satıyorsunuz.
Alıp satıyoruz.
Kaça gidiyor tavuklar?
30 lira, 35 lira. Yalnız yer istiyoruz. Belediye başkanımızdan yer istiyoruz burada.
Yer istiyorsunuz.
Yer. Özellikle tavukçulara yer.
Her ilin
Şöyle arkamıza göre şöyle alalım sizi.
abicim her ilin bir pazarı var, kapalı pazarı. Biz de bir kapalı pazar istiyoruz.
Özellikle
Ayrıca bu tavukçulardan şikayetçiyiz. Onu belirtmek istiyorum. Niye şikayetçiyiz abi? Yani şimdi pazar yerimiz olmadığı için, geniş alan olmadığı için kuşçularla tavukçular yan yana olmuyor. Şimdi bu hayvan hastalıklı oluyor, kuşa bulaştırıyor. Kuşlar hastalanıyor. Çoğu kuşçu arkadaşımız bu tavuklar yüzünden pazara kuş getirmiyor.
Evet.
Yani belediye başkanımızdan rica ediyoruz.
Yer istiyorsunuz.
Bize güzel bir alan yaparsa çok memnun kalırız.
yer istiyoruz. Yer istiyoruz.